Evet, herkese selam, hoş geldiniz. Zombi etkinliği var. Buna random tıklıyoruz. O şekilde giriyoruz. Süresi geldiği zaman. Otomatik alıyor zaten içeriye. Hatta şu an süresi geldi. Bundan sonra kendini alıyor artık içeriye. Tıkladıktan sonra kendini otomatik alıyor içeriye. İçeriye giriyorsunuz zaten direkt toplu olarak hareket ediyorsunuz başlangıçta. Ondan sonra ölmemeye çalışıyorsunuz başta. Öldükten sonra zombiye dönüşüyorsun. Zombiden sonra da yaşayan insanları kesmeye başlıyorsun. Yani kısa sürede bitirebilecek bir şey ama. Bakalım, ilk defa gireceğim ben. YouTube'da birkaç tane video izledim. Onları izledikten sonra bu videoyu çekmeye gereği duydum. Yani benim kendi profilimde de böyle video olsun istedim. Bu yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. O yüzden zevk alırsanız şimdiden bir like atmayı unutmayın. Hoş geldiniz. <laughs> Ve başladık abi. <laughs> 100 kişiyiz abi toplam. <clears throat> Haydi, ne ortada ne sonda sabit ilerliyorum böyle. Bu NPC boş zaten. Hadi alayım bir tane. Holy Water alayım. Hadi aldım. Special Holy Water. Şimdi bunların hiçbirinin ne işe yaradığını bilmiyorum. Buna dalıyor muyuz? Ya şuradan şöyle gidiyorlar. Ama sağlı gidilmesi gerekiyor. Onlar yanlış gidiyorlar. Böyle gidiliyor. Şu skill shot'a ölüyor mu? Öyle gidilmesi gerekiyor. Yanlış gidiyorlar ya. Allah'ım. Sürü neredeyse oraya gitsen abi. Ölmemen gerekiyor. Tamam mı? Öldüğün zaman şeye dönüşüyorsun. Neydi o? Kurta şeye, zombiye dönüşüyorsun. Bu sefer zombi olduğun zaman bizi avlıyorsun. Mesela şu halini avlıyorsun. Mesela şu an bu canavarları kesiyorsun ama bunlar nasıl ateş ediyorlar? Bunu skill bana mı koyuyorsun? Evet, böyle ateş ediyormuş. Okey. Yani şöyle kesiyorsun şunları. Yani aslında hedefin insan olarak şunları bitirdiğin zaman da ödül alıyorsun. Şunları şöyle kalabalık olarak mesela bak bu adam. Şöyle iki tane kalmış. Niye daha fazla almadık ki? Kutulardan çıkıyor kestikçe. Böyle R vurarak falan devam ediyorsun. Ama asıl olay şurada abi. Öldükten sonra tamam, öldüm mesela diyelim. Ama ölmemen lazım. 2 yani 5 canım var. Şunlardan 5 tanesi vurunca ölüyorsun direkt. Şöyle iç içe oynuyorsun. Şunların hepsini kestiğin zaman tüm ama genel Maradon'un hepsi. Yani eski Maradon ya, ne kadar güzel. Genelleme yaptığın zaman sağ diyor ama. Abi şu koyun sürüsü gibiyiz ya. Şuna bakar mısın? <laughs> Herkes de konuşuyor. Go Rift diyorlar ama. <clears throat> Ya şu an hiç canım azalmadı. Tam ortada duruyorum bir de önden de gitmiyorum. Bak arkadan da zombiler avlıyor bizi. Bak şu an 88 kişiyiz. Bayağı iyi gidiyoruz yani şu an. Vurma vurma vurma. Can potu da yok, bir de canı dolduramıyorsun ama ben neye ölüyorum şu an? Hı. Tamam, okey. 3 canım var daha. Kimse vuramıyor sağa sola aslında. Şu adam bukta kalmış. Niye R'ye vuramıyor bak.
Yani hedef genelleme toplam. Aslında şu an bayağı iyi gidiyoruz hem de ya. Belki kazanabiliriz. 15 dakikamız var. Ama <clears throat> ha, Nova açıldı. Ha, şu Nova oluyor. Bakayım. Ha yok. Normal ateşmiş o da. Okey. Skill yok. I yok. O yok. <clears throat> Rift'e gidiyoruz şimdi. Rift'i kesmemiz lazım. Bakalım Rift'i kesince ne oluyor. Tamam kestik. Holy Water verdi. Okey. Bunu skill bar'a koyduğumuz zaman canımız mı doluyor? Deneyelim. Yok, basamadık. Okey. Şimdi burada ne yapıyoruz? Buradan TP oluyoruz herhalde. Geri mi götürüyor bizi? <clears throat> Tom tarafına. Şimdi ne yapıyoruz? Söylemem. Ha, bizi geriye mi atıyor şimdi? Ha yo. Ha, kazandık. Okey. Tamam, süper. Bu kadar abi. Çok kısa sürede bitmedim ya. Bunu da buradan kırdırıyoruz abi. Evet. 3 1 en alt. Buradan kırdırıyoruz bunu da. Bir günlük zaten bu. Bunu da şöyle veriyor. Ne bu? %20 X veriyor. 50 defans. 100 weight veriyor. 2 de ANP arttırıcı veriyor. Bayağı güzelmiş bence yani. Yani şu anda 83'e kasma aşamasındayız zaten. Bence bayağı iyi oldu. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videodan keyif aldıysanız bir like atmayı unutmayın. Tekrar tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.